Seni benden başka isteyen olmuş. Bir yol bulup haber veremedin mi? Gelinlik giyerken gözleri dolmuş. Sevdiğim biri var diyemedin mi? Kimleri kırmaktan korkup da sustun. Başka bir dünyanın yolunu tuttun. Verdiğin sözleri çabuk unuttun. Sevdiğim biri var diyemedin mi? Seni benden başka isteyen olmuş. Bir yol bulup haber veremedin mi? Gelinlik giyerken gözleri dolmuş. Sevdiğim biri var diyemedin mi? Aşkınla gönlünde bir hayat vardı. Sadece bağlılık yemini kaldı. Başkasına ne verdi, yerimi aldı. Sevdiğim biri var diyemedin mi? Kimleri kırmaktan korkup da sustum. Başka bir dünyanın yolunu tuttum. Verdiğin sözleri ne çabuk unuttun. Sevdiğim biri var diyemedin mi? Seni benden başka isteyen olmuş. Bir yol bulup haber veremedin mi? Lan gelinlik giyerken gözleri dolmuş. Sevdiğim biri var diyemedin mi?